Survivor All Star'da düello heyecanı ekranlara geldi. Sercan, Yunus Emre, Aleyna ve Atakan kıran kırana mücadelelerini verdiler. Birçok sayfa Aleyna gittiğine dair bilgiler verdiler. Hatta menajeri bile paylaşımda bulundu. Bu akşamki Aleyna Atakan düellosunda Atakan beş sıfır kazanarak birinci turu geçti. Sercan ve Yunus Emre düellosunda kıran kırana bir mücadelenin ardından beş dört skorla kazanan isim Yunus Emre oldu. Yunus Emre şeytanın bacağını kırarak Sercan'ı bu turda yendi ve ikinci tura Aleyna'nın karşısına gönderdi. Sercan Aleyna arasında düello heyecanı yaşandı. Atış hakkı Aleyna seçerek Sercan'a karşı bir sıfır önde başladı. Mental olarak yorgun olan ve demoralize olan Sercan atışlarda performans sergileyemedi ve kıran kıran mücadelenin ardından bu oyunu kaybeden isim Sercan oldu. Survivor'dan elenen isim Sercan sekizinci potasından çıkamadı. Hayallerine veda etti. Sizce Sercan elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi bildirin.